Selamünaleyküm arkadaşlarım. Öğretmen Anne sayfasına hoş geldiniz. Bugün Elif B'nin altıncı dersindeyiz. Bu dersimizin konusu üstün. Üstün nedir? Harfin üzerine konulan bu eğik çizgiye üstün denilir. İnce harfleri E, kalın harfleri de A sesiyle okutur. Önce harfler ayrı olarak gelmiş, daha sonra da bitişik olarak gelmiştir. E, M, R, E, M, R. Ra'nın harekesi üstün olduğu için Ra olarak kalın okunur. Kur'an-ı Kerim'de R harfi yoktur. T, R, K, T, R, K. Z, H, B, Z, H, B. Z harfi ince, aynı zamanda peltek okunuyor. M, N, R, M, N, R. H, T, M, H, T, M. H harfi kalın bir harf. O yüzden her zaman A sesiyle ve hırıltılı okunur. H, T, M. A, B, S, A, B, S. S, B, R, S, B, R. Sat harfi kalın bir harf. Her zaman A sesiyle okunur. L, L, M. L, L, M. L harfi kalın ve peltek okunur. B, A, S, B, A, S. Buradaki S harfi peltek okunuyor. Ra, F, R, Ra, F, R. Ayın harfini çıkarırken boğazımızı bir miktar sıkmamız gerekiyor. E olarak hiçbir zaman okunmuyor. Ra, F, R. Z, K, R, Z, K, R. D, H, L, D, H, L. K, T, M, K, T, M. S, H, R, S, H, R. Kalbinde Kur'an'dan hiçbir şey olmayan kimse harap bir ev gibidir. Allah muhafaza. Arkadaşlarım, bugünkü dersimizi de böylece bitirmiş olduk. Yeni videolarda görüşmek üzere. Eğer devamlı gelmesini isterseniz videoyu beğenir, paylaşır, bir de beni takip ederseniz çok mutlu olurum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.